Bence benzin çok ucuz. Hatta zam yapılsın. Bir daha zam yapılsın. Merhaba arkadaşlar, benim adım Semih Samsun kuzeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şaka yaptım, benim kanalım değil, Sami Yusuf'un kanalı. Tamam tamam, ben sadece video çekip gidiyorum. Yaptığım videoyu izlemeye hazır mısınız? Hadi gelin bakalım.
Semih, Lego'dan bize ne yaptın?
Ee, benzin istasyonu yaptım.
Bu benzin istasyonu mu?
Evet.
Nasıl yaptın bunu?
Ee, buraya parça taktım. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da.
Tamam.
Buraya da bir tane Legoların içinden amca aldım.
Amca mı?
Evet.
Biraz kızgın bir amcaya benziyor sanki.
Evet. Sonra buraya da bunu taktım. Buraya da bunu taktım. Bunu da taktım. Buraya da arabalar geliyor. Dayı da buna basıyor. Kızgın dayı. Sonra arabalara benzin doluyor. Arabalar da benzin parasını veriyor.
Semih,
Efendim.
arabalar nasıl benzin dolduruyor onu gösterebilir misin bize?
E, araba geliyor. Burada park ediyor. Kızgın dayı da kızarak benzini basıyor. Hızlıca vuruyor.
Bir dakika şimdi. Kızgın dayı neden kızarak benzin dolduruyor?
İnsanlar çünkü çok az benzin alıyor.
İnsanlar neden çok az benzin alıyor?
Çünkü çünkü benzin çok pahalı ve insanlar az alıyor. Ee, az aldıkları için benzinci dayı onlara kızıyor.
Peki Semih, sence benzin gerçekten pahalı mı?
Çok ucuz. Bence benzin çok ucuz. Hatta zam yapılsın. Bir daha zam yapılsın.
Evet Semih, benzin istasyonu için teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle.
Ee, videomu beğenin, abone olun. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.